Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Almeria, deplasman ekibi Valencia'yı ağırlıyor. Ev sahibi Almeria zayıf bir kadroya sahip olduğu için, bütün sene ateş hattının içinde ve çevresindeydi, sene sonuna kadar da böyle olacak. Deplasman ekibi Valencia ise, fena bir kadroya sahip olmasa da çok dengesiz bir futbol oynuyor ve hiç güven vermiyor. Ki ekip içinde önemli ve zorlu bir doksan dakika olacak. Ben temponun kolay kolay yükselmeyeceği, oldukça da gergin bir maç bekliyorum. iki nokta beş altı seçeneği ideal görünüyor. Vamps, tahmin iki nokta beş altı oran bir nokta elli yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.